Vay canına, dürbün ne kadar havalı. Bakalım kim ne yapıyor? Büyük annem bir şeyler mi okuyor? Ah ne aşk. Oh harika, ben uçuyorum. Ne? Kardeşim trambolinin üzerinde mi atlıyor? Ama şef her zaman lezzetli bir şeyler pişiriyor. Ah hayır, bu değil. İyi ki tuzum var hep. Her şeyi düzeltiyor. Harika. Aa, ben ne yapsam? Ne? Boş tabağım mı var? Aa, hayır. Nasıl böyle oldu? Acıktım. Ağlama bebeğim. Ne dersen hazırlayacağız. Gerçekten mi? Süper. O zaman şimdi çizeceğim. Meydan okuma başlasın. Multido kanalına hoş geldiniz. Ay vay canına, ne kadar şey var. Tabii ki ben patlamış mısır istiyorum. Ah anladım. Tamam tatlım, bu çok kolay. Şimdi mısırı kaynatacağım ve harika bir patlamış mısır yapacağım. Ne? Neden onu pişiriyor ki? Tahıllar var işte. Onları bir tabağa dökmeniz gerekiyor. Ve örneğin saç kurutma makinesiyle ısıtmanız gerekiyor. Ay ne kadar acıtıyor. Aa, bu ne? Bu oyuncak değil. Neredeyse gözlüklerimi kırıyordun. Ver şunu bana. Sanırım kulaklarımda bir şey sıkıştı. Üzgünüm büyük anne. Hmm, ne düşünsem öyleyse. Aa, tabii ya. Patlamış mısırdan waffle yapacağım. Tahılları bu şekilde dökeceğim. Ve Nutella ekleyeceğim. Aa, bebek buna bayılacak. Heh, bu tahıllar benim tarafımdan kişisel olarak toplandı. Bu da onlara kullanabileceğim demektir. Şefin patlamış mısırı hepsinden daha iyi olacak. Skittles tadında olacak. Şekerler ekşi ve marshmallow onu tatlı yapacak. Mükemmel kombinasyon. Onu folyoya sardık ve böyle kızartıyoruz. Nasıl pişirildiğini öğrenin çocuklar. Harika, şaheserimiz hazır. Vay canına, bakalım. Ah evet, müthiş görünüyor. Ağzım sulandı. Hmm, ne koku, tam gereken. Kovayı patlamış mısırla dolduruyoruz ve bebeğe ısmarlıyoruz. La la la, ay, mısır hazır. Şimdi çıkaralım. Ah müthiş. Onu bir tabağa koyacağım. Ve tereyağı ile böyle süreceğim. Ay çok iştah açıcı görünüyor. Kendim bile yemek istedim. Ha, ama bu koku ne böyle? Bir şeyler yanıyor.
Ay bu ne böyle? Hayır, felaket. Torunum. Torunum, telefonunu bırak artık. Ya ne diyorsun büyük anne, oynuyorum işte. Ha, hayır, waffle'ım yanmış mı? Gerçekten de öyle. Ne pis kokuyor. Ee, ne yapacağım? Afiyet olsun bebeğim. Evet aynen. Harika. Ha, bu ne böyle? Kür mü bu? Bu hiç yenilebilir mi? Kabus. Hmm, bu ne böyle? Bu mısır mı? Patlamış mısır nerede? Neyse bunun tadına bakalım. Hayır, istediğim şey bu değildi. Aa, kova havalı görünüyor. Aa, baksanıza kolaylık için böyle maşa bile var. Bu marshmallow mu? Vay canına. Harika bir şey. Çok lezzetli. Teşekkürler şef. Sen kazandın. Patlamış mısırını çok sevdim. Ah, ne kadar tatlı. Afiyet olsun. Oo, dokunma bu bebek için. Şimdi bana kek pops pişirin. Ne? Tamam, deneyeceğim. Ay. Ah, bu çok kolay. İşte böyle, al bakalım. Ay, ay, ay. Of. Ah, vay canına, sanırım hepsi bu kadar. Oraya kurabiyelerini parçaladım. Şimdi en sevdiğim Nutella'yı ekleyeceğim. Bol bol. İşte böyle. Ve karıştırıyorum. Harika toplar çıkıyor. Ah ben çok iyiyim. Wolverine işin içinde. Dikkat et. Görünüşe göre her şey hazır. Tek yapmamız gereken topları çilek şurubuyla kaplamak. Böylece kek popslarım daha tatlı olacak. Ve onları böyle rengarenk pasta süsüyle de süsleyebiliriz. Aa, biraz aa, çok iyi. Şimdi fazla oldu. Tadam. Vay canına, ne kadar da iyisin. Tamam, ben de işimi yapacağım. Ah, böyle unu dökeceğim. Taze süt dökeceğim. Ve iki tane yumurta kırdım. Şimdi bu çırpma teliyle çırpıyoruz. Ve hamur oldu. Hadi bakalım. Çok iyi. Büyük anne mutlu. Hamuru kalıplara koyabiliriz ve fırında pişirelim.
İşte böyle gittim ben. Böyle bir durum için şefin her zaman çikolatalı kekleri vardır. Gerek olan tek şey onu parçalara ayırmak ve karıştırıcıda çikolata kırıntısı yapmak. Harika. Hemen en yüksek gücü açıyorum. Mükemmel. Şimdi böyle döküyorum kaseye. Ve yoğunlaştırılmış sütü ekliyorum. Hamuru ellerimle toplara böyle yuvarlıyorum. Bunu kendimden başka kimseye ve söyleyemem. Mükemmel olmuş. Şimdi hepsini koruyorum. Artık eldivenlere gerek yok. Ve şimdi süsleyebiliriz. Ah, çok heyecan verici. Çikolatayla başlayacağım. Sarı çikolata çok güzel görünüyor. Evet, mükemmel olmuş tam kıvamında. Şimdi kek popsları boyayabiliriz. Ah evet, harika. Çikolata mükemmel olmuş. Şimdi kulaklarını böyle takacağım ve Pikachu çizeceğim. Benim toplarım da hazır. Taze hamurun ne kadar güzel kokusu var. Şimdi onları krema ile süsleyeceğim. Ve üzerinden marshmallow ekleyeceğim. Önce onu keseceğim. Böylece olacak. Çiçek yaprakları gibi. İşte böyle baksanıza. Ortasına da bir çilek koyacağım. Ay mükemmel. Hmm, bakalım bu tam gereken. Çocuk için her şey feda. Ee, kafamdan git. Büyük anne. Yeşil şiş işe yarar. Ay ne manzara ama. Tamam, önemli olan çiçeğin hazır olması. Gereken tek şey onu dikmek. Ben de her şeyi yaptım. Baksanıza orijinal olmuş. Nasıl buldunuz? Vay be. Aa, hazırız. Acaba hangisiyle başlasam? Bu daha çok Pops Cake'e benziyor. Çizdiğim gibi. Hmm, hoşuma gitti. Tebrikler abicim. Ne güzel çiçekler. Büyük annem çok uğraşmış. Hmm, müthiş kokuyor. Tadı nasıl? Hmm, harika, çok sevdim. Bu da iyi olmuş. Aa, yaprakları da çok eğlenceli. Aa, Cake Pops nerede? Çok garip. Vay be, en sevdiklerim. Çok eğlenceli. Aha, tanrım, bu Pikachu. Ona bayılırım. Bravo şef. Buraya gel.
Ee, ama tadı fena değil. Uf ya, hangisini seçmeliyim? Bu çok zor olacak. Şef mi, büyük annem mi? Siz nasıl düşünüyorsunuz? <laughs> Soruyor. Pikachu tabii daha havalı. Ya en tatlı torunum, çok uğraştım. Aa, büyük annem kazandı. Onu çok seviyorum. Ay teşekkürler tatlım. Bu turda ne olacak acaba? Bu kez ben böyle şey istiyorum. Aa, bu ne? Döner mi? Ah anladım. Hamuru yapacağım. Hey, nerede un? Ay, çok fazla oldu. Bir şey göremiyorum. Ah, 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 bir şey. Ay, bu neydi? Tamam neyse. Unu ekledim. Şimdi süt dökeceğim. Yumurta ekleyeceğim. Ve çırpma teli her zaman bana yardım ediyor. Harika. Onu tavaya döküp kızartalım. Sadece zamanında çevirmeniz gerekiyor. İşte böyle. Dönerin ekmeği hazır. Ah, müthiş kokulu. Şimdi böyle Çin marulun yapraklarını, domatesleri koyacağım. Salatalık keseceğim ve brokoli ekleyeceğim. Tamamdır, böyle büküyoruz. Hey, neler oluyor? Sorun ne? Büyük anne dinle işte. Ah, buldum. Bende biber var. Halkalarla keseceğim ve böyle iki taraftan sabitleyeceğim. Ah, aferin büyük anne. Ah, bu ne? Et mi? Ay, iğrenç. Hayır, sebzelere dokunmayacağım bile. Ya nasıl bir döner yapsam? Ah, biliyorum, cebimde Hubba Bubba var. İşte onu hamur yerine onu açacağım. Şimdi görürsünüz, o kadar havalı ekmeğim olacak ki. İşte böyle, baksanıza. İşte buna gerek kalmadı. Oklavayı aldık ve Twix'e ve marshmallow'a kullanacağım. Harika olacak. Sarabiliriz. Aa, neredeyse unutuyordum. Tabii ki krema da eklemeliyiz. Ne kadar çoksa o kadar iyi. Tamamdır. Kestim hepsini. Tavada kızartabiliriz. Şimdi sadece böyle kızartacağımı mı sandınız? Aa, hiç de bile. Şimdi hızlıca bunu böyle yakarsam çok güzel ve hızlıca olacak. Çok müthiş bir tavuk olacak. Aman tanrım, ateşi söndürün. Korkmayın büyük anne, şef her şeyi kontrol ediyor.
Et neredeyse hazır. Onu hazırlamanın zamanı geldi. Tüm malzemeler hazır. Onları ketçapla kaplayabiliriz. Mükemmel. Vay canına, çok hızlı. Bebeğim afiyet olsun. Vay canına, sayalım. Kimin olduğuna karar verelim. Ve bu büyük anne. Aa, güzel döner. Güzel de kokuyor. Aa, hayır. Burada sebze mi var sadece? Hayır, teşekkürler. Bakalım şef ne yapmış. Hmm, bu daha iyi kokuyor. Aa, bu daha eğlenceli bence. Evet. Fena değil. Aa, bu ne? Hepsi dağılmış. Of, neyse. Vay canına. Bunu nasıl da görmedim hemen. Aman tanrım, çok güzel. Çikolata da var. Müthiş. Hmm, bu inanılmaz bir şey. Çok lezzetli. Bu kazandı yüzde yüz. Harika. Ne? Ben mi? Ben kazandım. Yaşasın. Eğlenmeyi ve lezzetli yemekleri yemeyi sever misin? Öyleyse Multido kanalına abone ol. Sizi neyin memnun edeceğini ve neşelendireceğini biliyoruz. Beğenmek tuşuna bas ve yorum yaz. Sonra görüşürüz.